Evet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle günaydın herkese. Arkadaşlar, geçenki videoda uzman çavuşluk mülakatla alakalı bir video çektim. Şimdi eğitimle bir alakalı hani video çekmek istiyorum, anlatımlarım olmasını istiyorum. Arkadaşlar şimdi mülakatı geçtiğinizde atanma kağıdı size geldikten sonra elinize işte Safranbolu ve Isparta, yani eğitim yerleri aynı, eğitimler ayrı, aynı yani ama illeri değişik sadece. Size kağıt geldikten sonrası 7 gün içerisinde teslim olmanız gerekiyor. 8. günü teslim olmaya kalkarsanız içeri almıyorlar. Onları söyleyeyim size. Almama sebepleri şunlar. Hani parça parça değil. Kağıtta zaten ne yazıyor? Size tarihi yazar, saati yazar. O tarihte, o saatte orada olmanız gerekiyor. Parça parça insanlarla uğraşmıyorlar. Öncelikle bunu konuşayım sizlere. Eğer ki geç gitme durumunuzda içeri almayacaklar. Bir dahaki dönem eğitim yerlerine asla almayacaklar. Tekrar başvuru yapmanız gerekiyor. Hani alım olursa ki eğer tekrar Ankara'ya gideceksiniz. Tekrar mülakata gireceksiniz. Tekrar atanma kağıdı gelmesini bekleyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Eğitim yerine gittikten sonrası orada işte Nizamiye'nin önünde tek sıra halinde ve çift sıra halinde dizecekler. İşte uzman çavuşlar için bir tarafa, uzman onbaşılar için bir tarafa, işte uzman erler için bir tarafa. Sonrası sizlere tekrar bir kağıt daha dağıtılacak arkadaşlar orada. En yakın notere yollayacaklar sizi. En yakın noterde işte 4 sene 9 ay 10 gün bir süreçli bir sözleşme başlatacaklar sizlere. Tekrar işte fotokopi işlemleri orada başlayacak. Yani içeride yapmıyorlar bunu. Tekrar fotokopi işlemleri yapıldıktan sonra tekrar alayın önüne gidiyorsunuz. Tekrar yine tek sıra haline oluyorsunuz bu sefer. Kağıtlarınızı teslim edildikten sonrası sizlere teker teker işte elbise veriliyor. Yazlık, kışlık, uzmanlık elbiseleri veriliyor. Botlar veriliyor yazlık, kışlık. O elbiselerin üzerindeki rütbe kabul olmuyor. Yani üzerinde zaten rütbe yok. Ama siz dışarıdan işte hani kimilerin aklıyla kelimelerle duydunuz. İşte dışarıdan kasaturayı dışarıdan alayım. Atıyorum işte rütbeyi dışarıdan alayım. İşte silahlı kütüklüğünü dışarıdan alayım. Arkadaşlar bunlar kesinlikle dışarıda para vermeyin. İçeride bunlar kabul olmuyor. Ben size öncelikle bunu konuşayım. Ne kadar malzeme alırsanız içeriye götürdüğünüz zaman komutanlar bunu kabul etmiyor. Tekrar buradan alacaksınız diyorlar. Onun için dışarıda kesine kesin bu malzemelere para vermeyin. Yazık günah. Ben sizin cebinizi düşünüyorum. Çünkü bunlar benim başımdan geçti. Ki beni de bırakın. Aradan yıllar geçmiş. Şu an yani arkadaşlarım, kardeşleri var uzman olanlar.
Yakın dönemde hepsi onlar. Hepsini dinlerim, hepsiyle de görüşürüm. Anlatabildim mi? Onların da başına geldiği gibi olay sizlerin de başınıza gelmesin. Yazık, günah. Çünkü o zaman dönemlerde kimse hani bu bilgiyi bilmediği için YouTube'a çekmiyordu. Ama ben çekiyorum. İnsanlar bilgili bir şekilde olsun diye, bilgili bir şekilde gitsin diye. Hani paranızı harcamayın, yazık günah. Ve arkadaşlar birinci gün içerisinde direktmen hani içeri girdiğiniz zaman hemen elbiseleriniz değişiyor. İşte eğitim yerlerine alınıyor. Eğitim yerlerine alınıyor derken şöyle söyleyeyim. İlk hemen zaten içeri girer girmez, elbise giyer giymez ilk etapta yerleriniz belli oluyor. Atıyorum bölük bölük yerleriniz belli oluyor. O bölüğün önünde diziliyorsunuz. Yani etrafınıza baktığınız zaman sadece kendinizi görmüyorsunuz. Sadece kendi grubunuzu görmüyorsunuz. Hemen hemen 3000-4000 kişiyi görüyorsunuz net. İşte komutanlar başınızda arı gibi uçuşacak böyle. Bir garip bir duygusu var zaten. Sonrasında arkadaşlar işte herkes bir bölüm yerlere dağıtılıyor. İşte ağaçlık bir alansa her ağacın bir dibine, askerlik yaptınız biliyorsunuz. Askerlik yaptıysanız biliyorsunuz ki lafım da karıştı, özür dilerim. Ağaçlık yerlerine işte alıyorlar. Orada bilgilendirme yapıyorlar arkadaşlar. Orada bilgilendirme tabi yapılırken sizlere tekrar işte içeriden teker teker bir sefer çağrılıyor. Evli olanlar, işte bekar olanlar, dosyalarınız tekrar içeride yapılıyor. Her yapılan kişi dışarıya gidiyor. Arkadaşlar birinci gün öğle vaktinde, öğleden sonra, yani öyle söyleyeyim sizlere, bu işleriniz halloluyor. İkinci günü sabah saat işte 4.30'da kalkarsınız. Sakal tıraşını olursunuz. Kamuflajı giyersiniz, yine rütbe kolunuzda yok. Normal er gibisiniz. Askerlik yapıyorsunuz. Normal. Öyle söyleyeyim. Tekrar dışarıya alınırsınız. Dışarıda işte kahvaltı yerine gidersiniz. Kahvaltınızı yaparsınız. Tekrar alaya geri dönersiniz. Bu süreçte işte tekbir verdiler. İşte askerler işte karşılıklı şekillerde işte alırlar. Tekbir verdiler. Bunlara bir hafta boyunca bunlara işte çalışırsınız. Sonra işte yürüyüş yaparsınız. Hemen silah alıp atış yaptırmıyorlar. Onu söyleyeyim sizlere. Hemen hemen aşağı yukarı bir ay boyunca hem tekbir, selam hem de yürüyüş yaptırırlar arkadaşlar. Amaç ne? Onu da ben size söyleyeyim. Bunlar caydırıcı bir olay. Her akşam işte üstü alayın önüne geldikten sonra işte komutan çömelttirir sizi. İşte iyi dinleyin ya beni. Ondan sonra lanlı munlu konuşur. Hakaret eder gibi konuşur. Aslında hiçbirinize hakaret edilmiyor burada. Yanlış anlamayın. Orası peygamber ocağıdır. Hiç kimse kimsenin anasına bacısına küfür etme hakkı yoktur. Onu söyleyeyim. Ki devlet asla buna izin vermez. Milli Savunma Bakanlığı asla buna izin vermez. Onun için arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Akşam oldum der. İşte bak arkadaşlar, gitmek isteyen varsa, dönmek isteyen varsa işte komutanım ben şapkamı önüme aldım. Ben bu işi yapamam, edemem.
Diyen kişiler varsa kapı orada der, siktir olup gidebilir der. Bunu söyler. Bak gitmek istiyorsa der, kapı orada der. Ama ikinci ay sonrası ya komutanım ben gideceğim, ben edeceğim derse o kişi benim karşıma gelmesin, kafasını gözünü yararım der. Halbuki öyle bir şey yok. Hani vurma asla yok. Yasak. Ama işte korkutmak amaçlı. Hani burada işte ne deniyor buna? Çürük elmaları seçmece arkadaşlar. Hani pazara gidersiniz, sen çürüğü alır mısın? Almazsın. Sağlam bir elmayı alırsın değil mi? Ailene götürebilmek için. Burası da öyle bir yer arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar şunu yapıyor. 3 ay eğitim ya. 3 ay orada bulunuyor. Bulunduğu günün parasını da alıyor. 3 ay içerisinde 20-30 bin lira, hani atıyorum 40 bin lira, 50 bin lira, 60 bin lira parasını alıyor. Aldıktan sonrası asıl yerine gitmiyor. Çünkü şunu söyleyeceğim. Cayma olayını sizin 6 ay. 6 ay içerisinde cayabilirsiniz. 3 ay gittin, eğitim gördün. Paranı aldın. Asıl yerine gitmeyeceksin, gitmezsin. Paranı da koyarsın cebine. Bu sana asla bir zarar olmaz. Hani sözleşmen daha hani 6 ay süreci cayma hakkın olduğu için bunu işlemiyor. Ama şunu söyleyeceğim, ben bunu burada anlatıyorum. Ya gidin askeri dolandırın. Bunu yapın sakın ha sakın. Bunu yapmayın. O paranın içerisinde tüyü bitmemiş yetimin hakkı var arkadaşlar. Öncelikle bunu konuşayım. Hani düşünsene senin firman var. Aynı böyle bir şekilde bir disiplinin var. Gelen durmuyor, alıyor parayı gidiyor. Gelen durmuyor, alıyor parayı gidiyor ama işçilik yani ilerlemiyor. Bu sefer ne oluyor? Senin batmanı sebep oluyor. Günah değil mi? Günah. Hani bu videoyu şu amaçlı çekmiyorum. Ha gidin, orada bulunun, paranızı alın, koyun cebine. Dönün. Daha da gitmeyin demiyorum. Bunu yapmayın. Ya oraya gidin, ya ebediyen çalışın, ya da hiç çalışmayın. Hiç gitmeyin. Ne o insanları yorun, ne kendinizi yorun. Yazık, günah. Ve telefon konusuna da gelince illa ki bunu soran olacak. İçeride telefon kullandırmıyorlar, yasak. İçeride telefon kullandırmıyorlar, bu yasak. Onu ben söyleyeyim size. Aynı askeri gibi. Yani ne zaman kullanmaya başlarsınız? Bir ay geçtikten sonra. İşte o zaman kullanabilirsiniz. Çünkü insanları tanıyorsunuz, komutanları tanıyorsunuz, rütbelileri tanıyorsunuz. Ki bu şekilde. Ki oraya ilk gittiğiniz zamanlar işte sizden önceki olan uzmanlar sizlere işte eyfellenecekler, diklenecekler. Bana komutanım diyeceksin falan filan cartlı cürt. Bunu yapmayın asla. Ki evet komutanım diyeceksiniz. Kimlere diyeceksiniz? Adam orada bulunmuş 10 yıl. Gelmiş 2 kademeli uzman çavuş. Ona komutanım diyeceksin. Sen sadece uzman çavuş adayısın, öğrencisisin. Sen yani asıl bir komutan değilsin. Onu ben söyleyeyim sizlere. Ki işte Aynı askeredeki olay gibi işte hani çömez olur, alt devre olur, üst devre olur ya. Bu olay da buna benziyor. Gittiğiniz zaman kimileri ağlayacak, kimileri gülecek. Kimileri işte havanın geceliğine işte aldanacak. Hani yapamıyorum diyecek, dönecek. Yani farklı farklı bunun arkadaşlar şey var ya. Olayları var. İşte bir gece sizi toplayacaklar tekrar işte şehitlik resmi için. Gideceksiniz kamuflajda bu şekilde. Ha resimleriniz çekilecek. İşte sigorta parası verilecek. Onu cepten vereceksiniz. Rütbe parası denilecek. Onu cepten vereceksiniz. İşte arkadaşlar kasatura parası diyecekler. Misal atıyorum. Hani jandarmalarda asayişte olmuyor. Yani benim anlattığım kara kuvvetlerinde kasatura muhabbeti oluyor. Hani ben bunu da bilin diye anlatıyorum sizlere. O parası, silahlı kütük parası. Yani türlü türlü şeyleri var ama size şunu söyleyeceğim. Elbise alırken elbiselerinizi kontrol edin. Çünkü o karmaşıkta kimileri yazlık yerine kışlık veriyor. İmzayı da çaktırıyor orada. Geri dönüp değiştiremiyorsun. Sana diyor ki acımıyor. Git diyor para alacaksın sen buradan diyor. Git kantinden diyor al YDS bot diyor kendine diyor. Arkadaşlar bir YDS bot 4000 lira. Yazık günah, paranızı vermeyin. Ki şunu da söyleyeceğim. Şimdi adam ömründe hayatında hiç 10 bin lira, özür dilerim hani 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira parayı görmüyor. Orada işte aylığı yattığı zaman 40 bin lira, 50 bin lira ilk dönemde hemen değişiyor. Hemen ne yapıyor? Parayı aldıktan sonrası çarşı izleriniz olacak. Çıkıyor. Kimileri pavyona gidiyor. Kimileri alkollü mekana gidiyor. Adam hiç sivilde iPhone telefon kullanmamış. O parayla iPhone telefon alıyor. Arkadaşlar bu karar sizin kararınız. Para sizin. İstediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim sizlere. Bugünü yiyip de yarını da düşünmemezlik yapmayın. Yarını da düşünün. Çünkü asıl yerinize gideceksiniz. Hani gideceğiniz yer Diyarbakır olabilir. Doğu olabilir, Batı olabilir. Sizlere para lazım olacak. Ki asıl yerine gittikten sonrası, yani batıya düştükten sonrası, yani kalkıp da devlet senin lojmanda barındırmaz. Ki evlilere olacak ki sana da sıra gelmez yani. Buna emin ol. Astsubaylar varken sana da sıra gelmez. Dışarıda ev tutacaksın. Eşya alacaksın. Ya bunlar hep para. Yani eğitimde görmüş olduğunuz parayı yani asıl yerine gittikten sonrası o para zaten orada kayboluyor. Ben size bunu konuşayım. Hani paranızı har vurup har savurmayın. Yazık günah. Dönenler için de eğitime gittikten sonra ben döneceğim evime diyen kişiler de iyi düşünsün. Yani ben kalsın, dönsün demiyorum asla. Ama iyi düşünsün. Mesleği olmayanlar bu işi yapsın. Yazık günah. Yani benim gibi kimse kalkıp da burada açıklamasını yapmaz. Hani uzmanlıkla alakalı açıklama yapmaz.
Ben hani insanları düşünüyorum. Gençleri düşünüyorum. Hani mesleği olmayan kişi mutlaka gitsin. Ama adam mesleği vardır, bayan kuafördür, aylık geliri 100 bin liradır, 90 bin liradır, gitme. Gitme kardeşim. Psikolojini bozma. Ailenin psikolojisini bozma. Bak, ha dersen ki ben rütbe sevdalısıyım, silah sevdalısıyım, ömür boyu taşıyacağım. O karar senin kararın. Ona bir şey söyleyemem. Ama mesleği olanlar, aylık geliri sağlam olanlar gitmesin. Neden gitmesin? Mesleği olmayan kişilere haksızlık oluyor. O insanlar orada gitsin, mesleğini biraz etsin, çalışsın. Hani bir şeyler yapsın. Eğitim yerinde işte arkadaşlar atış yapacaksınız. O bir ay sonrası, ikinci aya yaklaştığınız zaman. İşte kuleden atlatacaklar 40 metre yüksekliği. İçten merdiven yok, dışarıdan işte tırmanacaksınız. Ki onun resimlerini ben aralarına koyarım buraya. Ondan sonra oradan ineceksiniz aşağıya. Atış yapacaksınız. Ondan sonra ya şöyle söyleyeyim, terörle mücadele olarak giden arkadaşlar işte yürüyüş yapacak. İşte 10 kilometre, 20 kilometre sırt çantasıyla birlikte. İşte dağda kalma operasyonu. Bu kara kuvvetleri olsun, normal jandarma olsun, bunların hepsini görecek. Yani mutlaka görecek. Bu şekilde dediğim, asıl yerine gittiğin zaman da onun açıklamalar, anlatmalarını bir dahaki videoyu anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.